Merhaba arkadaşlar. Bugün eFootball oynayacağım. Ee, bugün paket at, paket açmak istiyorum da şey etmiyor. Şimdi arkadaşlar yine F C Mobile'de yaptığım gibi iki maç atacağım sadece. Hmm. Şimdi takıma bakıp maça gireceğim. Hmm, ben bir eksik. Arkadaşlar şimdi maça gireceğim. Hmm. Hadi maç gelsin. Şimdi maça gireceğiz. Arkadaşlar böyle sessiz olduğuma bakmayın. Aş aşağı katımızda bebek uyuyor. O yüzden sessizim. Ee, işte böyle. Artık maça girsin. Sıkıldım.
Belki bir üst lige çıkma tartışmalarına alışık olduğumuz bir aşamada değiliz ama taraftarın biri için bu somut bir gerçek. Kazanırlarsa bir üst düzeye ilerlemeyi başaracaklar. Açık ve net. Renkler canlı ve parlak. Marşlar gürültülü ve duygu dolu. Maçın tonu çoktan net bir şekilde belirlendi.
Hmm, şimdi
Maç başladı.
başladık ama kaptırdık.
Beşiktaş Milan'a karşı.
Tamam bize.
Beşiktaş kazanmak zorunda.
Fini oyna. Koş. Helal.
Beklentiler karşılanamazsa hem kısa hem uzun vadede onlar için hiç iyi olmayacak.
Koş. Pas at. Helal. Hayır ya.
İşini garantiye almayı tercih etti. Rafinha şimdi. Diğer kanada
Lamine Yamal'ı oynayacağım biraz bu maç. Abi kartı yeni aldım. Hala bir gol atamadım ya.
Eden Hazard formunun zirvesinde kesinlikle en iyiler arasındaydı. Sence burada ne tür bir görev olacak? En verimli olduğu yerin gerek rakiplerini izole etmek ve alan yaratmak için,
Bu adamın kadrosuna hiç bakmadım.
başarılı oynamak için sol kanattan içeri girdiği pozisyonlar olduğunu hepimiz.
Biz biliyoruz ama on numara pozisyonunda çok rahat bir şekilde oynayabilir.
Ne? Offside mı? Uf.
Pas yeteneği her zaman
İlk golümüzü bir atalım, sonra şey yapacağım.
bilinmeyen teknik direktörlerin daha fazla
Hep, hep iyi gol atmaya çalışacağım. Hatta ilk golümüzü de öyle yapabiliriz. Ama gol yememeliyiz.
Kapıyor. Hernandez. İki takım da pek risk alma taraftarı görünmüyor. Sola oynadı.
Koş sen sen. Ya
Taç kullanılacak.
tamam, korner.
Geldi.
Bence atamaz ama. Neyse. Abi karşıma iyi adamlar gelince kornerlerde genelde gol, gol atarlar. Ama bazen şansımı atamıyorlar. Messi koş sadece. Koş. Hayır ya.
İşini güvenceye almak istiyor. Can sıkıcı bir durum. Rafinha. Hernandez. Rafinha topla buluştu. Hernandez kafasını kaldırdı. Ve top dışarıda.
Bizden mi çıktı acaba? Yok. Evet, evet. Konuşamıyorum.
Rafinha.
Bizden çıktı. Al topu. Helal. Hadi. Hayır ya. Ya gol attıracaktım ya. Ef.
Bade. Lionel Messi topu aldı.
Hayır. Hayır. Hayır.
Nefes oynadı.
Hayır.
Aşırtıyor. Lionel Messi içeri sürmeyi deneyebilir. Bellingham deniyor.
Atamaz. Yedik ya. Çok güzel attı hem de. Uf, o doksan yedi Bellingham.
Fırsatı olmadı.
Ka- kadrosuna ba- keşke baksaydım. Sanki bir şey yapabilecektim de kadrosuna. Neyse. Şimdi başlıyorum.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır. Evet, iş tamam demeden önce çok şey olduğunu farkında.
Hayır ya. Topu çok kaybediyoruz.
Açıkta kendini göstermeyi başardı.
Kaydım.
Topa ilk kim yetişecek?
Yok gibi bir şey. Ya. Nasıl çıktı ya?
Kullanacakları ikinci korner.
Korkuyorum atacak diye. Sıfır gerideyiz zaten daha. Hayır. Hayır. Yes. Hayır. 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 Koş Eze. Eze.
Beşiktaş için güzel bir karşılaşma.
Ulan atamaz ki. Ama yaşayacaklar.
Görünüyor.
Şimdi out. Ya Lamine Yamal'a bu maç gol attıracağım abi, bu kesin. Tam kesin değiller inşallah. Pas at. Tamam pas at. Aa. Biz, bizim takıma bir şeyler oluyor.
Geri dönüyor.
Ha faul. Aa yok.
Azimli, sağlam bir mücadele. Takdir gerisine gelebilir.
Kaybediyoruz. Olamaz. Oh. Atmalıyız. Hem de iki gol. Berabere kalırsak yine şey oluyor. Puan az puan alıyoruz.
Başlıyoruz. Cesur fırsat aramak için mükemmel bir durum.
Helal.
Rakibin maçı çevirmek için
Ya Van Dijk her her şeye giriyor ya.
yapamayacak iş değil.
Her topa yani. Her şey değil. Ne diyor?
Bellingham çok
Atamaz. Oha. Hayır Bellingham'la. Oğlum.
Omega
Lamine Yamal koş. Koş aslanım. Hayır. Ya öf, alma şu topu artık. Alma lan. Bizde ama.
bir taç fırsatı.
Of. Çok stres, stresliyim.
İki rakip karşıya.
Koş.
Müthiş bir mücadele.
Hayır. Hayır. Hayır.
Eze ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor.
Hayır.
Mbappe!
Hayır.
Mbappe! Kalite, yetenek!
Abi ne yaptım ya? Hayır ya.
Çok değerli bir gol.
Nasıl yedim ya? İnanamıyorum. İki gol ben nasıl atayım ki şimdi? Dakika yetmiş falan mı? Yok altmışmış. Ya abi alma şu topu artık. Bıktım.
İşler epey kolaylaştı.
Kolaylaştı abi.
Tamamen ele geçirdi.
Ama benim için değil, onun için.
Özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya
Ya öf. Van Dijk neymiş be? Aha oyuncusu yokken. Hadi. Ya.
Sorunsuz uzaklaştırdı.
Ya. Bizde. Abi yeter ama ya. Öf. Bıktım. Bu da o alacaktı topu, gol atacaktı yani.
Tekrar müdahale geldi.
Ya ya artık al, alın şu topu.
Bir kez daha görmüş olduk. Ve topu tekrar kazanıyorlar.
Harbiden de bir kez bile orta yapamadım.
Alexander Arnold. Seri paslaşmalar ayak koydu.
Abi Van Dijk gıcık oldum ya.
Uzaklaştırdı.
O nasıl bir pastı ya?
Lionel Messi.
Koş. Koş abi koş koş koş.
Alexander Arnold şimdi.
Nereye koşuyor ya?
Alexander Arnold şimdi. Alexander Arnold faulün hedefi oluyor.
Bizde.
Truva canları çok sıkıldı. Gerginlik iki tarafında birbirine bakışlarından okunuyor. Sürtüşmenin alevlenmeyeceğini umuyoruz. Şut denemesi için pek de ideal bir açı değil.
Ya keşke vurmasaydım.
Can sıkıcı bir
Ama ne yapayım, atmak istedim. Üstten gitti. İyi de gitti aslında. Ha. Ne oldu?
Beşiktaş ilerlemeyi deniyor.
Hayır. Abi sinir krizi geçireceğim. Vallahi sinir krizi geçireceğim. Hatta süre süre geçsin diye bilerek de şey yapıyor ya.
Sona erdi.
Dikiyor. Ya alma artık topu, alma.
Hayata geçiremedi. Rafinha topla buluştu. Bellingham.
Al kayarlar.
Son çare olarak
Oğlum bana ne? Bana ne? Kaydım. Kayamadım.
kendini yerde buluyor.
Penaltı.
Evet. Çok kötü bir zamanlama. Penaltı kararı geldi. Beşiktaş rakibine fırsatı
Yuh ya. Abi yuh gerçekten.
şunu biliyor.
Kırmızı, ay kırmızı diyorum. Sarı kart yedim.
Ama her şey
Bir de üzerine üç sıfır. Al işte.
bana sorarsan seçenek böylece rakibe izin vermek.
üç sıfır olacak. Buraya atladım hadi.
Evet, farkı arttırmayı deneyecekler.
Kurtarayım ben bu maçı, yendim sayarım. <gasps> Kurtardım.
Donnarumma
Gerçekten de kurtardım. Lan bir bir olsa ne kadar güzel olacaktı.
Orkun Kökçü
Al topu, sonunda bir tane atalım bari.
ileri doğru uzun bir pas gönderdi. Rafinha hemen
Aha. Ya abi nereden çıktı ya? seksen altı seksen yok.
maç sona eriyor.
seksen altılık oyuncusu nereye gitti? Bir de ben bu kadrosuna bakmıştım.
Koşmaktan çaba göstermekten üşenen bir takım olmasalar da
iki sıfır yenildik ya.
daha iyi bir takım.
Şimdi son maça geçiyoruz arkadaşlar. Hmm. Bu maç kötü geçti. İnşallah şimdiki maç iyi geçer. Hmm. İyi takımlar. Başlayalım. Bakayım. Neden hep karşıma bu kadar kolay geldi? Ay, zor geldi ya. Artık az önce hatta video başlayınca demiştim. İlk hani o şey adının çıktığı maç var ya, o maçta demiştim.
Harika bir maç bizleri
Zor kişiler geliyor ama kazanıyorum.
bir takımın karşısına galip gelirlerse hedeflerine ulaşacaklar.
Büyü gitti. <laughs>
Başarabilecekler mi sorusu zihinlerde yankılanıyor. Ne gürültü ama dev koronun sesi bir desibel bile azalmıyor. Atmosfer hazır.
Abi. Eh gidi maşallah.
Aksiyon başladı bile. Beşiktaş Barcelona'ya karşı. Beşiktaş zorunda beklentiler karşılanamazsa hem kısa hem uzun vadede onlar için hiç iyi olmayacak.
Gerçek hayatta olsa var ya kaç sıfır yeniliriz Allah bilir. Bu maçta atacağım, atacağım anlamıyorum. Abi, abi atayım, atayım lütfen.
Lamine Yamal koşuyor.
İzin ver abi. Abi izin ver abi.
Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi seviyor.
İzin ver abi. Kayacağım.
Lionel Messi'yle top. Top boşta. Bakalım hangi takımda kalacak? Lionel Messi ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Kısa ve isabetli paslar. Çok güzel.
Atacağım. Dur.
Kaleyle karşı karşıya.
Gol.
Geldi.
Gol. Gol. Oh.
Beşiktaş'ın golü. O an bu andı. Başardığı an. Başardığı
Oh, çok iyi gol olmadı da yine iyi goldü.
Çok güzel.
Ama neyse ki attık.
Kaleci yetiştirmenin pek lüzumu yok. Top resmen fikir değiştirdi.
Siz üstte adamın öyle dediğine bakmayın.
Geçiyor. Çok değerli bir gol.
Bazen kötü yorumu veriyor, bazen de
İfade edecek. Artık çok daha fazla seçenekleri var.
iyi. Uzaktan atacağım bir kere.
Hernandez.
Top boşta.
Olmadı. Ha, pas attım. Yamal ya. Öf. Yamal.
Beşiktaş daha çok fırsat taraf ve bir sıfırlık üstünlükle maça devam ediyorlar.
Yamal. Yamal mal. Al topu. Hayır. Ha, yemedik ha, tamam.
Bir tık hızlı geldi.
Yemedik.
Lionel Messi.
Buradan şut çeken eleman. Abi oradan nasıl atabilirsin ki? Oha oha oha. Lan ne ara kaptırdın?
Hernandez.
Al topu al topu al topu. Hayır hayır yedik. Al yedik. Yemedik. Yeah, vamos. Hani Ramoslar falan derdi ya. Vamos. Şimdi ben de diyeceğim. İyi defanslık yapınca tabii. Koş Yamal. Yamal koş. Mal değilsen koş.
Lamine Yamal. Ezili rakibiyle karşı karşıya.
Ezeli rakibi. Arda Güler değil mi?
Başardı. Evet.
Arda'yı takıma alabilsem alacağım da hiç kartı kartını hiç markette göremiyorum.
Bu sefer izin vermedi.
Rafinha al. Rafinha geçme. Lamine Yamal oyna. Lamine Yamal koşmasın. Ya da koşsun. Ama ya oyunda çalım yok. Bu kötü işte. Buradan vuracağım.
Şansını deneyecek.
Ya çok vurdum. Çok sert vurdum.
Hiç fena bir deneme değildi aslında.
Sonunda Lamine Yamal'la attım. Bu da ilk maç. Sonra bir maç daha yapacağım.
Ardından fark
İlk yarı böyle geçti. İkinci yarıyı geçer. İnşallah.
skordan oldukça
Ben bu adama belki yani kaç atarım bilmem. Üst direk. Aa yine direk. Abi çıldıracağım ha. Öf.
İşte şu.
Ya o nasıl üst direk oldu? Sonra bir tane daha direk oldu. Ay ben ne dediğimi unuttum neyse.
Başaramadığı için üzülmüş olsa gerek.
Ama vurdu gol. Oo. Gol.
Şut geldi.
Adamdan sekseni keşke. Bara bara bara. Biri biri biri. Şu an çok değişik bir şekilde oynuyorum.
Arda arda enfes paslar.
Gol. Gol. Gol be. Golazo.
Çok değerli bir gol.
Değerli golmüş. Değerli gol mü? Ne alaka? Bir sıfır yenildik zaten.
Pası verdi ki Evet nokta. Topa ne kadar yaklaşabileceğini düşündükçe
Arkadaşlar eğlencesine ıslık çalıyorum ben bazen. Arada sırada ıslık çalabilirim. Ona bakmayın.
Beşiktaş skoru iki sıfır yapmayı başardı.
<laughs> Ben niye kaydım ki orada?
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki.
Ay. Hayır yeme yeme yeme. Tamam.
Gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken
Uy.
için fırsat kovalama peşinde olacak.
Hayır. Hayır. Yapma.
Topla buluşan Enrique.
Abi ikide bir kayıyorum.
Son vuruş.
Yedik.
Ağlarda.
İşte değerli gol dediğim budur.
Bu
Son iki golü kaldı şimdi adamın.
galibiyet olabilir.
O iki golde atacak.
Çok ince hareketler. Muhteşem.
O iki golü atarsa yeniyor.
Tarafta başladı vedadayken diğer tarafta gol geliyorlar.
Üç iki. Ama biz bayağı bir atarız herhalde.
Gerçekten inanılmazlar.
Koş koş koş. Bir daha bu bir daha ilk maç ve dakika şu an yirmi dakikadır kayıttayım.
Fırsatı geldi. Can verici bir hal alıyor. Aceleci davranmamaları ve disiplinlerini korumaları önemliydi.
Oo. Topaydı neyse ki. Yoksa kırmızı kırmızı kart garanti.
Çekiyor.
iki iki. Hayır. Ne yapacağım?
Yeniden eşitliyorlar.
Öf. Adam Prime'ı açtı.
Karaktere sahipler. Ortaya koyabildikleri ruh ve birlik sıra dışı. Asla
Öf ya, kaymıştım.
Alan yok mu?
Ve üst direkten, üst direkten girdi.
Karşısında vuramıyor zaten. Kiatisuk Senamoa kuvvetini gösterdi. Adamını topa yaklaştırmadı. Geri adım atmadı ve fırsat yaratmayı başardı. Kontrolü asla kaybetmedi. Günün ikinci golünü attı. Gerisine gelebilir. Gerçek bir futbol insan.
Gol. Gol. Aa! Aa, nasıl kaçırdı? Gol sandım. Mbappe ne yaptın ya? Çok ya atsaydın iyiydi ya. Yoksa kaybedebiliriz şu an. Ama yine pas verecek. Biz de.
Kim tahmin edebilirdi? Galibiyeti ellerinden kaçırdılar.
Ben tahmin etmedim maalesef.
Neredeyse yetmiş beşinci dakikaya geldik. Rakip onu etkisiz kılmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Evet, sorunun ne olduğunu fark etmiş oldu.
Hadi. Hayır. Of. Yapma be. Hayır. Ha, tamam. Hayır.
Başarılı bir girişin zamanı geldi.
Al sen. Oo. Hayır. Tamam, çıktı çıktı. Hayır. Kaçıncı kere hayır dedim.
Güzel pas diyemiyorum.
Diyemiyorsun. Nedenmiş o?
Hernandez sol kanatta ilerliyor.
Hala her şey olabilir.
Koş.
Bir fırsata, bir hataya bakar. Çok ortada bir maç. İzlemesi çok keyifli.
Kay.
İki takım korkak oynamıyor.
Helal.
Şu anda eğlenceli bir futbol oynanıyor.
Lamine Yamal koş. Lamine Yamal koş.
Güzel gördü, arkadaşını yolladı.
Attım. Sen bizde. Gel. Sen. Hayır. Ben zaten onu atmamıştım ki ya.
Demek zorunda kalacak.
Bizde ama. Nasıl? Hayır, beraberlik bitmesin abi. Lütfen. Hayır. Tamam bizde.
Eze skor tabelasını
Yine hayır dedim ya. Hayır demek istemiyorum.
süresine dört uzatma dakikası eklendi.
Hadi. Gol. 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 Sonlarda attım. Son son beş saniye kala. Son beş saniye kala. Oha. İlk defa böyle bir şey yaşadım. Lan herkes böyle çıkıyor muydu?
Kaleciye bakmadı bile.
Neyse ki sonuna denk geldi ya. Helal takım. Helal. Kenny oynuyor be. Ha, Ken yedeklerde. Gol be. Şimdi sıradaki maça geçeceğiz. Çok uzun bir maç oldu. Bu çok uzun oldu. Maalesef iki maç atamayacağım. Aslında iki maç, üç maç oldu. Üçüncü oldu neredeyse. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bugün e, ilk maç yenildik. İkinci maç kazandık. Yarın kafa topu çekeceğim. Tabii çekebilirsem. Ee, görüşürüz.